Abo.
Bana İngilizceyi okul değil oyun öğretti kardeş.
Görünüşe göre buradan yürüyerek çıkamayız.
Kardeş konuşma hadi.
Bunun hakkında kötü bir isim var. Geçti sanırım. Başımıza bir şey gelmeyecek. Tabii gelmeyecek kardeşim.
Oğlum çok iyi ya.
Oğlum bura bir farklı lan böyle. Bana mı öyle geldi?
Tam yarrağı yemek için tam güzel yer.
Kompi'li kullanır. Bakayım bir şuna.
Riverside Park.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dua edelim. Önden giden mal kim? Gel buraya.
Kim, kim o? Kim o dinsiz?
Deniz gel buraya.
Kardeşlerim.
Dinsiz.
Deniz.
Gel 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 gel.
Lan neyin duası amına koyayım ya?
Gel buraya ya.
Gel buraya.
Sapık bu çocuk ya. Boş verin, devam edelim.
Kal Deniz düşersen.
Gelin kardeşim gelin.
Evet.
Hadi evet evet.
Gel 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 gel. Kardeşim nasıl bilirdiniz? Hı?
Şer şerefsizin tekiydi.
Diyebilirdik.
Ben
Aynen abi.
Aman aman aman.
Müslüman değilim.
Ya getirdi. Amına koydum zombilerini getirdi.
Ya kardeşim şurada bir iki şey yapacaktık. Bir durmuyorsunuz ya. Tekrar
Hadi abi.
Diyeceğim, bu Hristiyan şey yalnız.
toplanın. Kardeşim uzileri alın elinize.
Tamam.
Uzileri alın elinize. Yaklaşın.
Evet.
Hakkı rahmetine, hakkınızı helal ediyorsunuz mu?
Hayır.
Etmeyelim.
Ediyorsunuz mu?
Etmiyor.
Etmiyorum.
Edenin avradını.
Yarrağımı
Ediyorsunuz mu?
Edenin avradını.
Etmiyorum.
Ediyorsunuz desenize piçler.
Ediyoruz ediyoruz hadi.
Hadi ediyor.
Tarayın. Al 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 al. Amına koduklarım ayrı <unintelligible> ya.
Jockey'den sonra gideyim. Hadi gidelim.
Devam devam devam.
Hadi gidelim.
Go go go. Hadi bakayım. Üf tükürdü mü lan o?
Allah canınızı almaya.
Evet evet.
Yok sıçtı.
Abo neler diyor.
O ne oluyor? Tehlikeli hastane uzak dur ha.
Nafi rivayete göre kızlar pembe sıçıyormuş kanka. Doğru mu bu?
O!
Kardeşim araştırmak lazım bunu.
Oh my fucking gosh.
Ne?
Aha.
Beni ne soruyorsun oğlum?
Ya hangi kıza sorarsam sorayım kız bana onu diyor. Evet diyor.
Amanın. Oradan gidilmiyor lan.
Oğlum yol nerede lan?
Buradan gidiliyor.
Andre Andre. Andre
Emre. Emre bak şimdi. Emre.
Efendim kanka.
Bak bu taramalı değil mi? Tek tek sıkmalıya dönüştürüyorum.
Evet.
Bak beni izle. Bak tek tek sıkıyor. Anladın? Bize böyle kardeşim. Abi bir şey var lan.
Charger.
Tamam ölmüş.
Yok yaklaşamıyorum.
Ogi'yi biraz fazla taradık ama ayıp olmamıştır herhalde ya.
Oğlum şunu bir öldürün artık. Burada mermi var. Mermisi biten kardeşlerim.
Aha. O kim lan? Emre Yavaşaymış ya.
Andre'ye yardım, Andre'ye yardım. Çocuk ölüyor, çocuk ölüyor.
Oğlum bir şey ne oluyor lan? Şşş.
Ne ne oluyor? Ne oldu kanka?
Kendi kendine şey değiştiriyor. Metik'te geçip durdu da.
Aa.
Tuş basılı kaldı herhalde.
Arende
Ogi'ye bak bak Ogi'ye bak.
Vatan haini ya.
Ya oğlum onu kim sıktı ne yapayım?
Kardeşim ben, ben sıktım.
Bu bir <laughs>
Bir şey diyeceğim. Çok kolay oldu.
göz göre göre sıktı şeref.
Çok kolay olmadı mı?
Hayır.
Ya biraz gelsinler ya.
Ya kolayı sık.
Gelsinler ya.
Gelsinler gelsinler. Girecek delik var. Girer sizlere.
Haydi oğlum. Ha geldik lan zaten.
O nasıl laf lan? Andrea ışınlanıyor ama.
Ne oluyor burada? Bu ne? Al.
Grand Air. Ne oluyor? Hop fake amına koyayım. O ne pompalı.
Bakalım Charger'ı.
Sen de git.
Hop.
Sokarım götür. Sürekli öldürdüm lan Charger'ı.
Boomer. Boomer var burada bir yerde.
Mermi değiştiriyorum.
Hadi gidelim.
Ha bağırıp bağırıp duruyor. Şunu bir öldürelim ya. Nerede o?
Kim lan?
Boomer Boomer bir yerde de.
O git çık oradan. Gel.
Nerede olduğunu kestiremedim. Takım gelin takım. Yas yas yas. A K var, A K var, A K var.
Yukarıda sniper var. Bu ne? Molotov.
Time to start some fires.
Pipe pomp buldum. Bir tane daha var burada pipe pomp.
Hayır.
Tıkım.
Bu boktu.
Pipe pomp kardeşim, ne pipe bomb'u ya?
İşte değil.
Şş, ne aldın sen orada?
Hiç.
Nasıl hiç?
Başlatıyorum.
Kardeşim vitamin ya.
Bekle.
Hap var, cigara var, hoş var, hoş var.
Başlattım.
Aha geliyorlar.
Yok ya.
Hadi gidin. Hadi gidin.
A P var.
E bozuldu bu tekrar.
Ne ara lan?
Gidemeden öldüler. Aa şu tarafta, sağ tarafta, sağ tarafta, sağ tarafta.
Ne sağ abi
Gel.
Takip, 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 takip.
sağda sağ.
Ben Nafi'leyim. Nafi oyna.
Ben tek başıma yapmıyorum inşallah.
Kanka.
Tek başıma yapıyormuşum. Çok güzel. Yaptım her neyse ben. Bu değilmiş, bu değilmiş.
Ben de yaptım.
Nafi.
Ah amına koyduklarım.
O ne oluyor? Biri ölüyor, biri ölüyor.
Kanka sıkıyorum ama yok yok ölmedi ölmedi. Al Ogi şunu hızlıca bas. Şunu olur olmaz.
I have something for you.
Hunter bende.
Oğlum shotgun var ya uzaktan sıktım da.
Hunter bende. Ölmüyor lan.
Gel son jeneratöre gel.
Gidiyorum gidiyorum ben de o.
Gel.
Oğlum silahlar neredeydi ya? Ben gidip A K alacağım. Böyle olmayacak ha burada.
Üf, ağır makinalı çok güzel duruyor ya.
Bende shotgun var. Normal tüm jeneratörler çalışıyor.
Hadi vinçle çalış la.
Çalışıyormuş tamam. Ben tekrar yukarıdayım.
Vurmayın oğlum.
Yukarı çıkıyorum.
Tehlikeli asistanı Nasıl ölmüyorsun ya? O kadar vuruyor. Lan git.
Kim o ki mi? Çok iyi sesi.
Aa, vagonu aldı, vagonu aldı.
Vagonu bırak lan.
Kan şurayı kıracak, şurayı kıracak. Takip edin, takip et. Ne oluyor? Kaldı öyle. Git bas diyor, git bas diyor.
Tamam hallediyorum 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 hallediyorum. Ben de.
Bir kişi amına koydum, bir kişi.
Basın.
Amına koyayım biz hareketli şeyle daha rahat kırarız.
Gel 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 gel.
Tank var.
Allah tank sesi var.
Jockey. Jockey.
Aa tank vurdu. Tank uçurdu beni.
Dedim oğlum tank. Hunter da var. Hunter üstünde, Hunter üstünde. Ne yap arkanızdayım, bir yerdeyim.
Kurtardık kurtardık.
Düş.
Mermi mermi mermi.
Andre yerde, Andre yerde.
Arkanda.
Dur geliyorum, şunu basayım.
Tank nerede?
Tank da orada.
Oğlum tank yok. Tank şurada amına koyayım, kaldıramıyorum. Yardım edin. Bana vurdu.
Tankı biri öldü.
Kanka tanka sıkıyorum şu an. Tank vurdu.
Charger geldi ve ben yerdeyim. Yerden yere vuruyor beni.
Tank vurdu, uçtum. Düştüm ben de. Tank vurdu.
Allah rahmet eylesin. Ogi teksin. Ogi tankı öldür. Ben öleyim, beni boş ver. Tankı öldür, işini sağlam al. Tamamdır. Gel şimdi gel, Charger beni dövüyor.
Öldü.
İnsan şu Charger'ı öldürür ya. Ölüyorum amına kodum. Kaldır beni, kaldır. kırk canım var.
Benim iki yüz kırk altı.
Nafi'den erken öleceğim. otuz can.
Abo.
Tamam şimdi git sen direkt Nafi, bende şey var, can var.
Oğlum can da yeni bastım ha.
Benim üstümde,
İyi ki basmışım. Ölürdüm yoksa.
benim üstümde ağır makinalı vardı.
Dur kardeşim.
Dur dur ben basıyorum.
O araba makinalı benim. O araba makinalı benim hakkım.
Benim mi? Al tamam bıraktım al. Al attım oraya. Geçen el lafını yaptığın için bıraktım, yoksa bırakmazdım.
Eyvallah.
Hayır.
Brrrr, amanıza koyacağım.
Gerizekalı gel buraya.
Tırsıyorum.
Ormanlar yanıyor.
Abi geçer.
Şuraya bir pipe bomb atalım ya.
Hunter var.
E, bu yine geldi.
At bakayım.
Üstünde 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 üstünde.
Aldım kardeşim.
Ee, charger vuruyor.
Bunu da aldım kardeşim.
Boomer var.
Nerede? Amına koduğum sağımdaymış.
Ben bilmem.
Bitirina.
on mermi. beş bitti mermi bu arada.
Ben size infoyu veririm.
Kaç. Kaç.
Altyazılardan neyin ne geldiğini görebiliyorum.
Ogi silah atma, silah atma, silah değiştirme.
Değişiyor. O o silahın mermisi mermi bulunca doluyor mu ki?
Birazdan mermi buluruz. Şey yapar. Tabii canım.
Yok dolmuyor.
Dolmuyor mu? Nasıl dolmuyor?
Yok kanka dolmuyor.
Aa.
Dolmuyor hayır ya. Dolsa mal mıyız onu bırakır?
Malsınız oğlum.
Oyun sonuna kadar ben onu devam ederim oğlum. Manyak mısın?
Aa gördüm, Andrei'yi gördüm.
Gel atla.
Andrei.
Bacağımı kırdım.
Kaçayım mı lan? Ha? Piç. Kodumun yaşlısı. Hadi gel hadi.
Bu ne lan, tabanca var.
Evet evet orada M dört var hemen yanında.
M dört de var aynen. Gel dışarıda M dört var orada içeride.
Ördek var, ördek var.
Ördek mi var?
Ha.
Scoot diyor Scoot. Siktir et sen boşver.
Hani?
İçeri.
Colt diyor.
Jackie.
Oğlum bu daha ilki değil mi? İkinci acaba nasıl olacak?
Beni çekiyor, beni çekiyor, beni çekiyor.
Jockey üstümde. Emre. Eyvallah.
Takip takip edin.
Benim buradan.
O birisi çok yanlış yere gidiyor. Kim gidiyor oraya?
Ogi buradan lan. Aha sığınak burada.
Emin misin oraya olduğuna?
Sen oradan git oğlum.
Aynen sığınak burada. Sıkma piç.
Kardeşim kan nasıl akıyor diye baktık ya. Alt tarafı.
Kardeşim pembe akıyor benim kanım.
Amanı. Kardeşim eğilim var ya.
Aynen.
Eyvallah. Yani şey yok.
Kapat kapat kapıyı kapat.
Farklı silah.
Ne yapacağım? Farklı silah sen ya.
Farklı silah istiyordum ben ya. Shotgun'la geç.
Arka tarafta var.
Bu ne?
Ezelim.
Aman aman.
Yes. Son yerde miyiz?
Daha iki.
Tamam işte oğlum iki tane var zaten.
Nasıl iki tane?
Son yer bu, son yer işte.
Yok ya.
Aynen öyle.
Bir vardı çöplük. Bu last, burası neydi? Deniz feneri burada.
Deniz feneri.
Kanka arka yerde bak. Gel buraya gel bak silahlar burada.
Kanka M dört aldım, bu ne?
Thank you Carry yazıyorlar. Bu kim lan?
Sanki.
Bilmem.
Aa ölmüş herhalde biri. Geçen elde de bir şey vardı. Allah Allah.
Kerry diye bir karakter yok ki oyunda.
Ona bil, ona mı bağlantı yapmışlar acaba tanıdıkları birine? Olabilir. Devam. Allah rahmet çarpsın birisi öldüyse de.
Hani nerede?
Ebeğin amında.
Öyle adam nerede?
Aha. Horozanlar çalıyor.
Öyle adam nerede la?
Borazan mı?
Ya öyle adam adam yok.
Oğlum.
Geçen yerdeki mezar vardı ya onu diyorum. Tank geliyor, tank geliyor, tank geliyor.
Ha.
Tank geliyor.
Tank geldi. Neyse siz halledersiniz. Nerede la tank?
Bu ne oğlum? Oo, çok güzel silah A K. Bu ne amına? Ne yapıyorsun kız? Oradan gelir mi?
Silah atıyor. Nasıl ben ölüyorum?
Tank nerede lan?
Benim önümde.
Ha burada.
Gelsin buraya.
Öldü tank.
Çok iyi.
Pompalı var.
Hani nerede?
Neyse abi hemen.
Cidden buraya mı düştü? Ananı sikeyim.
Öleceğim.
Sen bir canım gitti be.
Ne kadar fazla.
E ne yapacağız? Şimdi buraya geldik ama.
Ya Charger.
Andre, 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 Andre.
Oy. Dur iniyorum.
Sağ tık yapsan.
Tamam, bu güzel silah.
Şimdi buradan nereye gideceğiz?
Aha.
Biz buradan mı geldik acaba?
Diğer tarafa düşeceğiz.
Yok, gel.
Diğer tarafa düşeceğiz gel.
Gel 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 gel. Gel buradan.
Diğer tarafa derken aynı yer işte. Ha bence buradan geldik ama hadi neyse gidelim bakalım.
Deniz gel Deniz.
Bekleyin.
Yok lan.
Kızlar iddiaya da girerim, biz buradan geldik.
Yok.
Gelmedik mi? A, o zaman aynı yerden iki yer mi yapmışlar? Kanka bir dakika bekleyin bekleyin bekleyin.
Burada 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 burada.
Ta çatıda hâlâ Andrei çatıda çatıda bir dur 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 tamam dur.
Bura bura. Bura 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 bura.
Andrei'ye bakar mısın?
Giden kim?
Bak nerede bak bak şuna bak bak bak.
Nafi?
Şurada bak var.
Kanka bakıyorum burada ne var diye ya. Burada lan dur.
Oy gel buraya, oy gel buraya. Gel gel. Bak şurada kim var bak hâlâ geziyor bak orada.
Kim kanka? Oğlum aşağıda lan bu yer.
Bak
Aşağı ineceğiz buradan.
Nafi gel buraya amına kodum oradan değil bak şurada mavi mavi
Bir dakika bir dakika ben
Kanka
yanıyor.
bakmak istiyorum.
onu çalıştırıp buradan gireceğiz.
Evet.
Olabilir. Andrei gel artık.
Bak sen de gel. Bak sen de gel bakalım.
Andrei ne yapıyorsun orada?
Ay, Nafi bekle amına koydun Nafi.
Gel gel.
Olmaz, olmaz.
Tamam gel gel. Gel hadi gel lan gel.
Gel lan gel, bekliyorum hadi. Bekliyorum. Gel gel gel.
Herkes burada zaten oğlum gelin.
O şeyi çalıştırmadığın sürece gelmeyecekler de.
Kanka çalıştırıyorum.
Bir dakika burada mermi var can var. Bir dakika dur Emre.
Okay. No problemo. Burada vitamin var. Bir tane fazladan. Hatta iki tane var.
Dur alayım.
Gel gel.
Nafi sen de can bas kendine.
Dur kanka, one minute. Hani nerede? Cepledim.
Orada bir tane daha var.
Şu an olduğum yerde.
Basıyorum.
Başlattım.
Bekle hemen değil bekle.
Başlattım bile. Çok geç kaldım.
Ben yukarı çıkıyorum. En yukarıdayım ararsanız.
Çık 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 çık.
Gel burada canlar var.
Herkes çıksın, herkes çıksın.
Grabbing first aid.
Ne canı kardeşim ya.
Penceremden gir içeri.
Fener'e çıktım ben.
Ben de geliyorum.
Hunter. Anasını sikeyim kaldırsana beni.
Oğuzhan ya amına koyayım yeter ya.
Sen ne yapıyorsun ya?
Hunter, Hunter vardı onu vuracaktım düştüm.
Gel
Nasıl beceriyorsun ya?
Gel zombi.
Tamam onlar buraya gelene kadar.
Neredeler lan?
He, birazdan arkamızdan çıkınca görürüz.
Aa.
Ha bak.
Oğlum arka bende.
Kardeşim özel enfekteleri öldürelim. Gerisi halloluyor zaten.
Artı bir.
Bak mesela solda çok iyi geliyordu. Ben vuramadım. Öyle düşün.
Bir mermi bitince sıkıntı.
Ama Smoker'ın gelmesine gerek yok.
Aynen öyle.
Uzaktan çekiyor.
Onu işte her türlü öldüreceğiz.
Tamam beni çekti. Amına koyayım şomazların siktirim bir de söylüyorlar ya.
Hallettim ben. Direkt elini kopardım.
<laughs>
<chuckles>
Hazırlı. Her şeye her an hazır olacaksın. Bu şomazlık değil.
Amına koyayım demir şey nasıl yıkıldı ya?
Bilmem.
Yıkıldı amına koyayım ya. Bu ne lan burada benzin bidonu gibi bir şey.
Charger geliyor Ogi sana.
Nerede charger hani?
Öldürdüm.
Aman sen neler yapıyorsun Emre?
Evet, fena iyi başa belayız kardeşim.
Bu tabancayla sıkın tabanca. İkili böyle. Maraz Ali gibi.
Kan gidiyorsunuz yakın canınız azalıyor lan.
İyi lan, daha dört yüz mermi var.
Penceremden bir içeri. Ananı sikerim boomer ya. Bana niye vuruyorsun lan?
Ogi niye orada lan?
Sapık. Ölmek için uğraşıyor. Tank geliyor.
Aha.
Ne tarafta?
Nereden geliyor?
Nerede?
Bilmiyorum. Ta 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 diye yer sallandı da. Spitter'ı gördüm şurada bir yerde. Sol ileri Ogi. Sol çapraz aynen oradan gelecek o da. Nerede lan o, niye gelmiyor? Oraya bakıyorum diye gelmiyor ya orospu çocuğu.
Ay ay karşımızda karşımızda şurada. Bak şu sıktığım yerde.
Ananı sikeyim.
Ama yeter.
Aha düşüyor.
Ananı sıkayım.
Taş atıyor, taş atıyor orada. Aha Ogi sen de düşeceksin, kaç. Ogi de düştü.
Ne yapayım? Alacağını kaldır.
Bir adım amına koyayım, bir adım ya.
Tankı gördüm, soldan geliyor. Taş atacak, taş atacak.
Mızrabını sikeyim senin gibi tankı.
Daha da yaklaştı, daha da yaklaştı.
Deniz şeyim var canım. Deniz şeyim var. Painkiller'ım var. Bas onu.
Herif ölmüyor amına koyayım. Ha?
Öldü. Çıkana kadar öldü, nice.
Ben de mermi bitti. Ben en aşağıya bir gidip mermi alıp geliyorum.
Dur lan ben de geleyim.
Aa, tekne sesi.
Geldi mi yoksa?
Alamıyorum, tekne sesi vardı.
Burada painkiller var.
Aha, sekiz tane benzin, sekiz tane benzin.
Beni çekti, beni çekti, beni çekti, beni çekti.
Neredesin, neredesin?
Yukarıdayım. yirmi.
Kopardım, yukarıda o hala. Nereye gideceğiz? Aşağıya, aşağıya. Çabuk benzinleri alın, aşağı bidonu çabuk doldurun.
Nerede ki benzin burada?
Evin içinde oğlum benzinler. Ben birini koydum. Diğerleri çok aşağıda. Diğerlerine hep beraber gideriz. Aşağıdakileri boş verin. En son onlar.
Doldurmayalım mı?
Ha,
Lan doldur doldur.
Aşağıdakilere.
Dur mermim yok.
Hayır aşağıdakiler sonra. Evi bitirdiniz mi?
Ev bitti.
Ha okey o zaman.
Gel.
Tamam gel gel gel.
Aa çok iyi.
Gel kanka gel.
Oraya.
Kan seri gelin seri gelin. O na şey. Anladım. Navi sen de o soldakini al gel.
En soldakini alıyor.
O ona gitmeyin lan. Onu sonra alırız.
Gel gel.
Öleceğim amına kodum.
Hunter var.
Konuşuyorum size.
Hunter var arkamda. Hunter peşimde. Alo. Andre help. Heh.
Kardeşim.
Amına korum. Vallahi billahi.
Ay yaktım birini. Ananı sikim yaktım vallahi.
Hayır ya. Bitti. Bitti.
Tamam bir tane eksik bir tane eksik sıçtık.
En,
Nereye gelecek o?
en başta. Asika smoke.
Nereden aldın onu?
Korudum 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 devam et. Aa sağdan buradan al.
beş, altı, yedi. Bir tane daha lazım. Dur.
Abi adam çaprazlama bana nasıl atabilir ya? Önünde değilim ya.
Dur siz onları koyun o sonra gelecek.
Geldi geldi aşağıda oğlum. Aha aşağıda. Aynı yerde.
Ogi, Ogi ya da kim en yakınsa onu alsın gelsin. En alttaki. Ogi al gel onu.
Kit basıyorum. Kit basıyorum.
Getir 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 getir.
Hadi Ogi, hadi Ogi, hadi Ogi. Uh.
Ben de basayım.
Ananı s-
Emre, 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 Emre.
Öldür şu salağı ya. Koydunuz mu hepsini? Okey. Ee, ne yapacağız?
Hı hı. Gene aynı yere.
Tekne sesi geliyordu. Niye gelmedi bu orospuya?
Orospu çocuğu.
Onun tekne sesini belki biz çıkarıyoruz.
Nasıl çıkar?
Belki de savaş çağrısıydı. O da olabilir.
Nasıl çıkartıyor?
Yok artık. Aa şu borazanlar var ya.
Hunter.
Yani abi o zaman.
Yine mi tank? Vallahi bir yerler bir oynadı ama.
Göremiyorum valla. Bilmiyorum.
Bir yerler oynadı. Ben duymuşum onu. Aha burada burada burada.
Geliyor aha, aynı yerden.
Aynı yerden mi? Yok lan diğer arkada. İki tane mi var?
Şu taraflı. Nasıl arkada da mı var?
Hunter.
Jockey bende. Andre the Hunter.
Hunter.
Help help help. Jockey üstümde. Eyvallah. Olaya bak. Andre'yi kurtarayım derken Jockey yakaladı beni.
Tank yukarıda.
Yukarıda mı? Ananı sikeyim.
Ogi nereye gitti?
Öldüm.
Ogi öldü.
Sal beni. Amına kodumun zombisi salsa ölmeyecektim.
Lan ananı sikeyim.
Nafi teksin. O da gitti. Nafi ölme. Ne yaparsan hep ölme.
Kanka iki tane taş atıyor ibneler.
İki tane mi var? Dırırı.
Alırsın lan abi.
Dırırırırım,
Bu çok
Üstüme ta at.
dırırırım.
saçma.
Üstüme iki tane taş geldi. Hadi bakayım. İki oldu.
İyi niyetin içinde götüne sokarsın diye.
Doldur kanks.
Üç. Beş olacak.
Ya bu ne lan?
Diğerlerine gitmek lazım. Ogi gitmiş.
Ben
Kardeşim o bir tane bir geri zekalı var en önden gidip de geri gelmeyen.
İsim vermeyeyim. Baş harfi Ogi mi?
Öyle öyle. Ben yaklaştırıp atıyorum. Siz devamını getirin. Ogi sen de öbürünü getir buraya.
Bak kahpeyi görüyor musun? Gelmiş buradaki silahı almış, siktir olup gitmiş.
Buradayım, dibindeyim gerizekalı.
Uğraş yapma, gel buraya.
Okey.
Orada biri ölüyor, orada biri ölüyor.
Kurtardım.
Çekin lan elinizi. Oğlum bir tane daha vardı. Nerede lan o?
yedi oldu. G G guys. sekiz.
Tamamdır. Hadi bakalım.
Hazırlanın.
Tanklar geliyor.
Yukarıda durun ama çok da böyle yukarıda durmayın hani. Pompalı çektim tank için. Oğlum şu bizimkiler sıkar işte var ya. Bana annem sıkar işte. Ondan göz bir şey oldu ya.
Böyle falan yok mu ya?
Of. O ne lan? Demir şey oldu. Oha, demiri kırabiliyoruz mu? Çok iyi.
Yes.
Geliyor tank. Geliyor, biri geliyor.
Tank geliyor.
Biri geliyor.
Nerede geliyor?
Aha, arabanın orada. Arabanın önüne bak. Bende pompalı var. Yakınına gideceğim. Siz uzaktan tarayın.
Tankın yakınına gideceğim.
Pompalı uzaktan mı sıkayım? Aha, o Andrei
Ne oldu abi?
yanında. Ondan dedim.
Ha. Alt taptaydım da. Hırsını sikerim senin gibi orospu çocuğun la o. La bir siktir git. Amına kodumun karısı ne geliyor?
Oğlum ta nereye attı biliyor musun?
Ananın amına sokarım seni ha. Gel.
Oğlum Nafi'de de var bir tane. Nafi kaç.
Amına kodumun oğlu.
Öldü. Thank you.
Irziyetini sikerim senin gibi.
Aman aman.
Ogi'de var bir tane. Ogi'de var.
Amına koyarım senin gibi cesedini
Ha nerede?
Bak burada.
sikerim.
Jeton bırakmıyor ya. Bir can basayım da geri dönüp kalkacağım.
Öldü öldü öldü. Öldürdüm öldürdüm.
Öldü.
Hallet.
Amına yurdunu sikerim öyle.
E şimdi?
Göreceğiz.
Bir dakika Deniz gel.
Canlarınızı basın.
Nafi bas yanına.
Aa tekne var,
Kanka seksen dört
Hadi nerede bu?
tekne var, tekne var.
var da basayım mı?
Tekneye gidecek, tekneye.
Nerede bu amına koyayım? Dünyanın öbür tarafından mı geliyor bu sikimin gemisi ya?
Bak gemi geliyor. Nereye gideceğiz gemi için? Gemiye yol bulun.
Kanka şu merdivenden ineceğiz. Gel gel gel. Gel beni takip et.
Ananı
Üstümde üstümde.
Kurtardım, devam et, devam et.
Gel takip et beni, takip et.
Ediyorum ediyorum.
Gel gel gel, buradan aşağı ineceğiz. Gel.
O kurtarma
Evet, salayım kendimi. Gel.
gibi kurtar değil. Sikerim senin gibi zombinin. Siktir git.
Deniz gel Deniz.
Ya bu abi zombiler bırakmıyor ki geleyim amına koyayım.
Al bomba attım kaç. Bomba attım kaç.
Tank tank.
Sen kaç, sen kaç.
Abi tank var.
Uhu!
Öldü öldü öldü, boş ver.
Düştüm.
Bir vurdu G G.
Tank geliyor, tank geliyor.
Ya da bitirme, bitirmeyi, bitirme, bitirme.
Amına koyayım şu oyunun şeyini.
Gel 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 Andrei'yi kurtar. Bitirme. Son yeri bura.
Oğlum tank geldi alo.
Son yeri bura. Son yeri bura.
G G.
Oğlum oyunun son yeri şerefsizler gelsenize. Salaklar ya. Hızlı bitirmeyin oğlum, gelin buraya.
Hadi oğlum iki tank var ama. Sıkıntı orada.
Oğlum iki tank var mal.
Ya fark, fark etmez kardeşim ya. Hayırdır onlar?
Gel sık şunu o zaman.
Hayırdır lan? Hayırdır? <laughs>
Tamam görüşürüz.
Nasıl işte malları görüyorsun kardeşim. Bak bak oğlum üç tane tank var.
Oha üç tane var. üç tane kanka. Hani iki tane öldürürüz demek ki de üç var. Bir de molotofumuz yok.
Ya kardeşim şerefsizlik yapmayın ya.
Molotofumuz olsa ölenlere bir F. Bakın. Emre de son saniye öldü değil mi?
Aynen.
Ben piçliğine öldüm biraz zaman uzasın diye, yapacak bir şey yok.
Last stand.
En önde gidiyordum amına koyayım.
Yani oyun bitti amına koyayım. Bu oyun da bitti.
Piçliğine burada bekleteceğim amına koyayım. Bekleyin.
İyi güzel de ya.
<chuckles>
Emre beş tane alarm bombası kullanmış amına koyayım.
Kullanılan ağır. Tabii canım. Al
Vay ibne ya.
Ben bir tane.
Yakın dövüş silahı yirmi yedi o olsun olsun gerisi.
Bir tane tut.
Charger, Jockey geç bunları geç. Bunlar boş. Tank al iki tane bende. iki Andrei'de. iki, birer tane de orospularda. Bekle geç onu. Öldürülen sıradan efekti geç onu. En en az hasar alan kimmiş?
yüz otuz yedi öldürmüşüz ya.
Nafi. Takım arkadaşına en fazla en az ateş eden yirmi bir diyor bana. En, şimdi fazla ben miyim? Oo.
Aynen. Bir defa sıkmışsın.
Olur olur yapacak bir şey yok.
Allah az ibne değilsin.
Toplam isabet on dokuz.
Adam vurur. Abi Emre nasıl amına koyayım yedi?
Kafadan vuruş yedi. Ah amına kodumun noob'ları sizi.